Kanka gir yine oyuna.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte videoda tekrardan birlikteyiz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte.
Oğlum ne oluyor lan? Ambulans!
Video, videoya, videoya girecekken nefesim yetmedi.
Ambulans numarası neydi? Ambulans numarası.
Ee, neyse arkadaşlar, videoya güzel bir fail'la başlamış olduk o zaman. Abi <laughs> ya bu videoda böyle olsun.
Arkadaşlar burada beş abone face.
Bu videonun girişi de böyle olsun. Dur. Dur ben, ben gerisini söyleyeceğim.
Evet.
Bekle.
Evet. Arkadaşlar şey burada Cüneyt e, Cüneyt bu videoya beş like gelirse facecam çekiyor.
Nefesim yetmedi.
Onu da duyurmuş olayım. Kan bir de iki ses benim, iki ses senin.
Evet. Evet. Bu video eğer ben bunu unutmayayım da bunlar gelecek çünkü.
Ya bak anca setlisin ya, anca bana saldır bak.
Arkalama kanka, sana bir şey mi yaptım lan?
Anca bana saldır ya. Anca bana saldır.
Bana beni arkalıyorlar oğlum. Sana yine önden dalıyorlar. Al. Al.
Kan setlisin ya, anca bana saldırsın. Not veledi.
Ya oğlum bağırma benim videomda. Oğlum bak senin yüzünden de bu videoyu kapıyorum. Dan bağırma. Bak tek çekeceğim. Poyraz'dan falan çekeceğim en sonunda videoyu. Bağırma. Bağırma kanka şu videoda ya.
Kan sinirlendim ya.
Oğlum sinirlenme, bağırma. En son takım ayrılık çekeceğim, kendim çekeceğim videoyu tek başıma ya. Tek de Skywars'ta. Evet arkadaşlar, bu videoda birlikteyiz. Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz üzere son oyuncuda Skywars çekiyoruz. Bugün yanımda Türkan var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, bugün Skywars'ta demiyoruz. Normalde bugün arkadaşlar FaceTime'le video gelecektim. Fakat benim uygunsuz şartlarım yüzünden gelemedim. Hani bunun yüzünden bana ne oluyor arkadaşlar, bir destek olun. Özür dilerim kanka. Ee, dur.
İnci çıkmıştı.
Senin zaten ince kişin var, merak etme. Onu direkt açıyor, sonradan geliyor.
Giriyorsun ya.
Böyle oluyor çünkü. Kanka bir videoda da kazandığım şeyleri çekmek istiyorum. Ama ikili normalde bu kadar zor. Tekle girsem kazanıyorum herhalde.
Kanka bu arada sol, yani sol altta adam küfür etti, onu söyleyeyim. Orayı sansürlemen gerekecek.
Yok yok, chat'i kapattım bu sefer. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir videoda tekrar birlikteyiz. Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz üzere gördüğünüz üzere gördüğünüz üzere gördüğünüz üzere son oyuncuda video çekiyoruz.
Hmm.
Evet arkadaşlar, son oyuncuda video çekiyoruz.
Sağ.
Fakat bu videoya normalde facecam gelecekti. Facecam açacaktım abi bu videoda.
Hı hı.
Fakat ben düşündüm ki
Kanka bak, kanka gel gel kanka kanka. Kanka gel kanka gel kanka gel kanka gel.
bu adamlardan bir şey olmaz.
Ateş topu vereceğim kanka.
Ateş topu bir şey olmaz ki bu adamlara. Ben ancak şöyle bir şey yaparım. Yukarı çıkarım.
O o oldu ya.
Yüzden var ya.
Tam zamanında oldu ya.
Bak.
Kanka sen videoyu bensiz çek ya. Benim adamlara saldırıyorum, oyunum donuyor. Kanka video çek. Okey.
Şimdi yukarı kaçını çekeceğiz? İnternetim bitiyor, internetim bitiyor.
İnternet mi?
Kanka hani telefonda bir de bir paket oluyor ya, hani sözde telefonun altı gigabaytlık bir paketi var.
Ha.
Hani sekiz gigabaytlık şu anda. O paket bitiyor. O paket biterse internet yok. Faturaya yansıyor bu sefer.
Power Games var.
Kendi gerçek hesabım. Aynen tamam.
Evet.
Gördüm ben de zaten, merak etme. Aa bak burada. Tamam.
Abi sinirim bozuldu ya. Bak adamlara vuruyorum kanka.
Oğlum kanka senin de her saniye sinirin bozuluyor. Bozulmasın oğlum. Senin o yaşadıklarını ben on katını yaşıyorum.
Bak ama bir dakika, bir dinle bir dinle. A- bak normalde donmuyor. Adama saldırıyorum, oyunum donuyor.
Kardeşim normalde bilgisayarımın kablosu takılmıyor. Nedense tek adama da dalınca takılıyor.
Ne?
Senin o yaşadıklarının on katını biz yaşıyoruz kardeşim. Sen ne kadar çok beş yıldır Minecraft oynasan da hani o yaşadıklarını ben çok katını daha yaşıyorum.
Bu videoda daha yaşananlar hiçbir şey kanka. Şu anda yirmi tane video çekmem benim hiçbir şey daha.
Ne?
Bir günün tam yaklaşık dört saattir video çekemediğim anılarım var benim. dört saat boyunca video çekemediğim anılarım var benim.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Hani seninki dört saat bu.
Babam genç bak videoda.
Kanka hani seninki dört saat boyunca ya. Şimdi yalan yok kanka. Benimki dört ay boyunca.
Yalan söyledim o kadar değil ki. Lan oğlum videoyu bak ben çekebiliyorum. Ama yenilince de olmuyor işte. Sen her maçın, her maçta hep yedinci, altıncı, beşinci olursan video video olur mu şimdi? Bu videoluktan çok başka bir şeye girer kanka.
Tamam, kapatıyorum o zaman sen video çek.
Hani tek video çekmek de çok hoşuma da gitmiyor ama.
Kanka.
Gel bari ne yapar anasını? Canım sıkıldı çekmiyorum video falan. Öf.
Kanka.
Efendim.
Kanka ben video istiyordum. iki dakika kaldı kanka. Hemen onu bitirip geliyorum.
Tamam.
iki dakika.
Ya. Benim kaçıncı video çekişim ya? Yani yeni başlamış değil mi? Ya. Benim kaçıncı video çekişim ya?